Herkese selamlar. Haber Biyotik'te Lütfi Şef'le birlikteyiz. Şefim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya zaten hep beraberiz tekrardan.
Yine bir programda daha güneşimizi doğurduk.
<laughs> Bu arada muhteşem yorumları için de inanılmaz e, herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
E, bugün sizlere çok e, pratik, gördüğünüz gibi e, bir pratik bir tarif vereceğim.
Ne yapıyoruz?
French toast yapıyoruz. Soğan, yumurta, bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir domatesimiz var. Ve dört dilim ekmek. Efendim diyeceksiniz ki gerçekten bu kadar az malzemeyle sahurda nasıl tok kalacağız dediğinize duyar gibiyim.
Çok az gerçekten malzeme.
Hemen başlıyorum. Efendim öncelikle soğanımızı doğruyoruz. Şöyle ince ince.
Şey, A S M R videoları gibi oldu ses öyle.
Şöyle başlıyorum. Hı hı.
Hayat nasıl gidiyor? Geçen bölümden bu bölüme ne değişti hayatında? <laughs>
Yani gerçekten gördüğünüz gibi hani hala aynı aynı kıyafet üzerimde. <laughs>
Hayır ya. Hiç de öyle. Arkadaşlar stok çekim önemlidir. Candır.
Efendim soğanımı doğradım.
Sizi yakalamak zor olduğu için.
Öncelikle hemen yağımı da evet evet.
Şey mi, buna jülyen mi deniliyordu, ay mı deniliyordu, ne deniyordu?
İsterseniz yarım ay diyebilirsiniz, isterseniz jülyen diyebilirsiniz.
Yarım ay şeklinde doğradık.
Hemen tereyağı da erisin kenarda.
Ben de çok güzel doğrarım arkadaşlar. Tık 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 tık.
Evet, yağım hemen erisin.
Mutfakta harikayımdır şefim.
E tabii ki hani her gün
Gökhan Bey'den duymuşsunuzdur siz benim marifetlerimi.
<laughs> muhakkak hani efendim yani sekiz senedir evliydiniz.
<laughs> Evet.
sekiz senedir hiçbir şekilde eve kereviz girmemiş. Ben şok.
Ya onu neden böyle ifşa etti?
Ben size e, yayın arkasındaki dedikodulardan da biraz bahsedeyim. Efendim sekiz senedir pazardan bir insan nasıl kereviz almaz? Ben şok. Yani bir zeytinyağlısı nasıl yapmaz ben de bilmiyorum. E, arkadaşım olduğu için eleştiriyorum. En yakın zamanda da kereviz al lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Üzdü.
Efendim tereyağım biliyorsunuz kaynadı. Soğanumu ilave ediyorum.
Karamelize edeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Onu biliyorum karamelize etmeyi. Bu arada ben güzel yemek yaparım gerçekten.
E, muhakkak e, öyledir.
Ya bir zahmet yapıyorum yani.
Ben bence değil ama neyse. Biz bir ara konuşuruz. Bence yapamıyor.
Üzdü.
Bence bu efendim yemeği yapamıyor da işte ne yapalım?
İşte bilenler biliyor arkadaşlar.
Program partnerim olunca.
<laughs> Kabul etmiyorum. Bir şey diyeceğim, böyle işten geldim hızlı şipşak yapabileceğim bir şey olduğunda ben direkt şey düşünüyorum yani, böyle soğanı yağda kavurduktan sonra içerine koyarsan yemek oluyor.
Evet muhakkak öyledir.
<laughs> Ya, ya bir şefe de bu söylenmez ama ya gerçekten.
<laughs> E, efendim bu kadar mesleğimi e, milyonların önünde aşağılayamazdı diye düşünüyorum.
<laughs> Hafife alma. <laughs> Hayır.
Hani yani on üç senelik meslek hayatımda hani soğanın kavur e, yemek çıkıyor.
Öyle yapmak istememiş lazım. <laughs> Sen gel binlerce saat eğitim al, binlerce tabak çıkar. Sonra ben diyeyim ki soğanın içine ne koyarsan yemek oluyor.
Vallahi hayatımın şoku. Birazcık tereyağının üzerine de zeytinyağı ilave et, etmek istiyorum. Hem lezzetlendirmek amaçlı.
Ya magazinsel bir şey yok mu şefim şöyle yemek yaparken ve bizimle paylaşsanız?
Ya biliyorsun ben dedikoduyu çok severim. Magazin dünyası zaten.
E, dedikodu değil, bilgi paylaşımı arkadaşlar.
E, bilgi aktarımı. Ama tabii ki yani so- günün sonunda dedikodu yapıyoruz.
Aktarım ama böyle sansasyonel bir şey yok gibi sanki ya. Ünlüler ayağında yok. Haber gündem ciddi, ayaklar biraz hareketli şu aralar.
E, yani haber pek takip edemiyorum e, gündemi.
Ama sosyal medya ya da ah kalbim.
Tek takip ettiğim kanal gerçekten Haber Biyotik.
<laughs>
Efendim soğanı da şöyle. Gönül ister ki ocağımız böyle bir gazlı olsun. Çıkan alevi ve o ahengi sizlere göstermek isterdim elbette.
Aa, evet.
Ama bu soğanı...
O çok havalı oluyor ateşli ateşli olunca ya.
Evet. Ama soğanın e, kavurmasını çok seviyorum. O koku inanılmaz efendim. Beni besliyor. Sanki içimdeki o kötü duyguları veya günüm kötü, kötü geçiyorsa inanılmaz derecede beni aslında antibiyotik gibi e, dengeliyor ve bütün sorunlarım çözülüyor. Yani soğanı kavurmam kafi.
Evet, tereyağlı soğan kokusu şu anda çok iyi.
Efendim şöyle el alışkanlığı. Ben pek kaşık sevmiyorum.
Ama yanılmıyorsam yumurta koymasak da olur dediniz değil mi?
Evet evet ben normalde French tostu yumurtasız yapıyorum. E, domatesi de sadece isteyen misafirlerime e, koyuyorum ama dediğim gibi ben seviyorum. Şu anda tam kendim sevdiğim gibi. Nasıl evimde mutfağımda yapıyorsam size de bunu göstermek istiyorum. E, peki e, yarın Dubai'ye gideceksin. E, bu Dubai'ye gitme planı nedir?
Dubai.
Orada neler yapacaksın? Hani fuar mı var, iş gezisi mi?
Ya yok, projeyle alakalı değil ya. Biz bir tur, kız kıza bir tur. Ocak'ta iptal olmuştu. O yüzden son gün gidene kadar kimseyle paylaşmadım. <laughs> Şey manifestledim kendi kendime sessiz böyle. Bakalım güzel olacak diye düşünüyorum.
Hani mutlaka
Belki oradan bir vlog çekeriz Haber Biyotik için. Paylaşırız, belli olmaz.
biz de takip ederiz. Ben de bir yandan domateslerimi yuvarlak yuvarlak doğrayayım.
Senin Bakü'deki ödül töreni nasıldı? Bakü nasıldı?
Aa, Bakü gerçekten çok güzeldi.
Oralar, onunla ilgili paylaşım yapabilirsin.
Biliyorsun ben oraya davetli olarak gitmiştim.
Hı hı.
Hani buradan Azerbaycan Prezidenti ve Respublikası'na da çok çok selamlar. Buradan Azerbaycan'a da kardeş ülkeye de bütün can Azerbaycan'a, bütün Türk devletlerine, Türk dünyasına selam olsun efendim. Gerçekten biz bir bütünüz, biz aynı aileyiz. E, hepsi bizim kardeşimiz. Gerçekten çok seviyorum. Özellikle Azerbaycan'ı gittim, gördüm. Hani çok güzeldi. Hani bu kadar güzel, e, gerçekten umduğumdan ve beklentimden de inanılmaz güzeldi. Türk dünyasının en başarılı şefi, e, şefi ödülünü aldım. E, çok sağ olsunlar.
Evet, çok tebrik ediyorum.
Bu yaz tekrardan gideceğim e, Bakü'ye.
Çok harika bir organizasyon var. Hem çekim var. Ee, Azerbe- Azerbaycan medyası da aynı zamanda e, bizi çok sıkı takip ediyorlar. Bizimle tek çok iş yapmak istiyorlar. Çünkü zaten aynı halkız. Bizim içeriklerimizi izliyorlar. Biz nasıl onlardan haberdarsak onlar da bizden, bütün gündemlerimizden haberdarlar. Efendim gördüğünüz gibi soğanımın rengi dönmeye başladı. İyice karamelize olacak efendim. Yani karamelizeden kastım kahverengiye dönünceye kadar kavurmamız gerekiyor. Şöyle direkt bakın. Ve efendim e, şunu da söylüyor, e, düşünüyor olabilirsiniz. Ben evde e, senin yaptığın gibi yemeklerimi çevirmek istiyorum dediğinizi duyar gibi. Efendim şimdi gösteriyorum. Şimdi yemeğinizi, yemeğiniz burada veya sote yapacaksınız veya sebze yapacaksınız. Tavayı aldınız. Tavayı elinize aldıktan sonra bakın. Aldınız, bir ittirdiniz, sonra geri çektiniz. İttirdiniz, geri çektiniz. İttirdiniz, kendinize doğru çektiniz. Yani bir ileri gönderiyorsanız bir de geriye yaptıktan sonra şöyle bakın. Bu şekilde kaşık kullanmadan yemeklerinize de aynı zamanda soteleyebilirsiniz. Biz artık elimize alıştı tabii ki senelerdir. Aynı anda üç beş tavayı kullandığımız için direkt ocaklarımızda böyle. Kokuyu alıyor, alıyor musun? Gerçekten çok güzel.
Evet.
İnanılmaz güzel kokuyor gerçekten. Yaklaşık üç dört dakika içerisinde de muhtemelen hazır olacak yemeğimiz. Sadece soğanımın birazcık karamelize olmasını bekliyorum. Efendim şimdi ekmeğimi alıyorum. Biraz lezzetlendiriyorum. Şöyle tatlandı, tatlansın. Şöyle çevirelim.
Bu arada Mart ayındayız. Senin kolundaki şu Martiniçka detayını da gördüm yani.
<laughs> Evet. Dileğimizi diledik.
Dileğimizi denedik. Ay sonuna kadar mı kabul olması gerekiyor?
Yani leylek falan diyorlar ama dediğim gibi ben değil.
İnanıyor musun astroloji, manifestleme, işte yedi yedi yedi.
Oo tabii ki aldım, kabul ettim. yedi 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 sekiz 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 dokuz dokuz dokuz, yani bütün tuşlara basıyorum gerçekten.
<laughs>
Efendim karamelize yaptığım soğanlarımı koyuyorum ekmeğime. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık daha şimdi zeytinyağı olsun. Ben birer domates koymayı çok seviyorum. Şöyle koydum. Ekmeğim kızarıncaya kadar iki tarafını pişireceğim.
Şimdi gerçekten çok güzel ve çok lezzetli.
Lezzetli gözüküyor şimdiden bile. Gerçekten şu an anladım, yumurtaya gerek bile olmayabilirmiş yani.
Kesinlikle ve inanılmaz e, doyurucu bir e, tarif. Müsaadenizle ben şunu bir çevirmek istiyorum, bir bakayım. Of of of. Bakar mısınız efendim? Şunu göstermek istiyorum ya gerçekten. Tam olarak istediğim gibi oldu, oluyor. Şimdi çok az daha bir yağ vermek istiyorum çünkü yapışmaması için yumurta kıracağım. Çırptım yumurtayı. İki tarafından şöyle. Şöyle biraz şuraya. Şöyle. Pişmesini bekliyorum. Şöyle efendim bakın direkt ekmeğimin üzerine altına koydum.
Tuz falan atmadık.
Hiç gerek yok.
Gerek yok.
Çünkü soğanımız zaten biliyorsun acılığı vardır.
Tamam. Evet.
Biz onun tuz dengesini buradan sağlıyoruz. Of of of. Gerçekten kuzudan hallice oldu efendim. Direkt oluncaya kadar da ben servis tabağımı direkt hemen çıkarmak istiyorum. Şuradan bir tabak alayım. Bakıyorum. Of of. Hemen biraz daha kızarsın, alacağım. Şöyle.
Hmm.
Ocaktan da alayım.
Ha, en sevdiğim kısma geldik sanki.
Şimdi
<laughs>
dilerseniz yumurta koymayabilirsiniz. Ama ben yumurtayı çok yakıştırıyorum. Hem de besleyici e, özelliğinden ve tok tutucu. Özellikle sahurda da tok tutacağını çok e, düşünüyorum açıkçası. Şöyle. Biraz da peçeteyle efendim. Müsaadenizle. Yemeğimiz hazır.
Voila.
Bon appetit. <laughs> Afiyet olsun. Efendim ben e, şöyle size servis e, vereyim.
Ben şuradan doğru ben de gidebilirim. Ah kalbim, teşekkür ederim. Direkt bıçakla şey, ay çok büyük bir dilim kestim. Komple al. Yapmayacağım tabii ki de, küçültüyorum arkadaşlar. Ve tatlı tatlı minnak minnak şey yapacağım. Hmm. Ben gittim arkadaşlar. Bir Schengen, Avrupa, şöyle şey, Fransa dolaşıyorum.
Efendim dün akşam biz on bir buçuk gibi konuştuğumuzda <laughs> telefonda ben French toast'tan bahsettim. Hani sadece soğan, ekmek ve yağ. Ee, Elif abla dedi ki yani soğan ekmek mi e, yapacaksın? Hani çiğ soğan vesaire. Hiç böyle bir şey ummamıştı muhtemelen. Ama ben e, domatesi ve yumurtayı gerçekten çok e, seviyorum.
Yok, gerçekten ilk defa.
Ama şartlarda menüde ben yumurta koymuyorum.
E, ama çok e, sahurda, sahur tarifi olarak verdiğimiz için ve inanılmaz tok tutuyor efendim. Bunu yedikten sonra yani biz küçük dilimini akşama kadar acıkmanın, acıkacağınızı düşünmüyorum açıkçası.
Evet, özellikle yumurtalı olduğunda aynen çok iyi.
Hem domates, ekmek ve yumurta besleyici özelliği var. Böyle.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.